Pancar sarmasını nasıl yapıyoruz? Önce pancarımızı haşlıyoruz, sonra soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra içinin malzemesi olarak harcını kıyma, soğan, sarımsak, karabiber, kekik, maydanoz koyuyoruz. Bir tane limon ve salçasını koyup güzelce karıştırıyoruz. Karıştıktan sonra pancar yaprağını tek tek çıkarıp önce orta zarını alıp sarıyoruz. Sardıktan sonra tenceremize altına salça, kemikli et ve tereyağı üzerine dolmalara diziyoruz. Üzerine halka soğan ve domates halka. Seviyesine geçmeden suyunu döküyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra kaynamaya başladığı zaman yarım limon sıkıp üzerine 2 tane şeker atıyoruz, kesme şeker. Kısık ateşte 1 saat pişirdikten sonra servis hazırdır.
Karadeniz'e özgü olan, olmazsa olmazlarımız olan fasulye turşusu. Nasıl yapılır? Soğanı güzel soyarsın. Artık sıvı yağ, tereyağı nasıl arzu ediyorsanız soteliyoruz soğanı. Piyaz şeklinde değil de normal dolmalık soğan olarak doğranır. Baktın ki pembeleşmeye başladı. Biraz pul biber, turşular doğranır. İçerisine ilave edilir. Kaşıkla karıştıra karıştıra, kepçeyle neyle yapıyorsan iyi kıvamına gelir. Ondan sonra da sıcak olarak servis yapılır. Merulcan. Merulcan'ı güzelce haşladık. Yeşil soğanla soteledik. Özel tavalarımıza, bakır tavalara koyuyorsun. Artık tereyağı, sıvı yağ ne arzu ediyorsan yiyeceğin kadar kavuruyorsun. Üzerine yumurtayı kır. Hani kıymalı yumurta gibi sıcak servis yapıyoruz. Sakarca haşlıyoruz. Haşladıktan sonra soğandan soteliyoruz. Sarımsağını, karabiberini, pul biberini, kekini, nanesi, maydanozunu ilave ediyoruz.
Yumurtayla beraber çırparak çevire çevire içi iyi pişsin diye kaygana yapıp müşteriye veriyoruz.
İçli tava yapımı. Öncelikle soğanlarımızı incecik doğruyoruz. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı ile birlikte soğanımızı kavuruyoruz, öldürüyoruz. Üzümlerimizi şişmesi için yıkadığımız üzümleri soğanların içine atıyoruz. Biraz kırmızı biber, pul biber atıyoruz. Daha sonra pirinçlerimizi atıp tane tane yağını çekene kadar kavuruyoruz. Suyunu koyup ağzını kapatıp demlendiriyoruz. Daha sonra baharatlarını nane, kimyon, karabiber, şeker, tuz koyup ağzı kapalı demlenecek. Hamsileri mısır unuyla bulayıp tavaya diziyoruz. Tavaya dizdiğimiz, tabii ki bunları gayet şeklini düzgün bir şekilde dizmemiz gerekiyor. Diziyoruz. Daha sonra demlendirdiğimiz pilavı içerisine döküyoruz. Onların üstünü güzel aynı şekilde hamsileri tekrar dizip koyuyoruz tavaya ve ateşe koyup kızartıyoruz.
Sırgan çorbası yapılışı. Ana madde olarak tabii ki sırgan. İçerisine nane, sarımsak bunları kullanıyoruz. Sırgan çorbasını ilk önce sırganı temizledikten ve yıkadıktan sonra kaynar suda haşlıyoruz. Belirli bir haşlama süresinden sonra rondoya koyup içerisine sarımsak ve nane çekiyoruz. Rondodan sonra tekrar süzgeçten geçiriyoruz ve kaynatıyoruz.
Kaynattıktan belli bir müddet sonra fırınıyla kıvamını sağlıyoruz. En son aşamalar kıvamına geldikten sonra üzerine tereyağı yakıp tuzunu ilave edip bir müddet daha kıvamını sağladıktan sonra servise hazır vaziyete getiriyoruz.
Ordumuzun Yalıköy kasabasında doğan Yalıköy köftemizin hazırlanışında etimizi doğrayarak işe başlıyoruz. Ekmeğimizi de hazırladıktan sonra makinamızın üzerine hazırlanmış bir şekilde etimizi, ekmeğimizi, sarımsağımızı ve maydanozu hep beraber makineden kıyma şeklinde geçirerek çekime başlıyoruz. Çekimimiz tamamlandıktan sonra baharatma işlemine başlıyoruz. Baharatlarımızdan ilk başta tuzumuz, kimyon, kırmızı toz biberimiz, köfte baharı ve karabiber olmak üzere harcımızın içine karıştırıyoruz. Ondan sonra yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma işlemimiz tamamlandıktan sonra da hazırlamış olduğumuz harcımızı şu anda işleyerek pişirecek pozisyona getiriyoruz. Ondan sonra işlemimiz ayçiçek yağında köftemizi pişirmek ve müşterilerimizin hizmetine sunmak. Afiyetler olsun.
Günlük taze gelen levrek balıklarımızı ilk önce filot haline getiriyoruz. Filot haline getirdiğimiz levrek balıklarının kılçıklarını alıp parçalara bölüyoruz. Parçalara böldüğümüz dilimleri bakır tavalara diziyoruz. Dizdiğimiz bu bakır tavalara özel hazırladığımız soslarımızı ilk önce domates sosumuzu koyuyoruz. Domates sosumuzun arkasından salça sosu, sarımsağını, tereyağımızı koyuyoruz. Tuzunu ekleyerek isteğe bağlı köy biberi kullanıyoruz. Suyunu da ekledikten sonra ateşe veriyoruz.
Kıvamlı olabilmesi için tavalarımızı sallamamız gerekiyor. Salladığımız bu tavalar 10-15 dakikada istediğimiz kıvama geliyor. Derin balığın özel kıvamına ve daha sonra müşterimize sunulmak üzere masalarına gönderiyoruz. Tabi masalara gönderdikten sonra da şunu tavsiye ediyoruz. Çatalla buğulamayı yememelerini, doya doya ekmek banarak yemelerini istiyoruz. Ve peşinden de helvasını yiyerek, çayını içerek bu lezzeti yaşamış oluyorlar.
Tost dünyanın her yerinde yapılır. Herkesin kendi damak tadına göre yapılır ama tost Ordu tostudur. Onları diğerlerinden ayıran özellik ekmeği bir, harcı iki. Ekmek Ordu'dan başka hiçbir yerde fırınlar imal edemiyor. Sucuğun harcını da biz kendimiz yapıyoruz. Ezme sucuk diyoruz ona. Yaş kullanıyoruz ve ekmeğimizi sucuklu tost yapacaksak ilk önce ekmeğimizi alırız. İçine bütün her tarafı kapatacak vaziyette sucuk harcını yerleştiririz. Kapatırız kapağını ve o sucuklu tost isteyene sucuk tost olarak verilir. Karışık isteyene gene harcımızı sereriz içine ekmeğin ve üzerine kaşarla beraber tost ekmeğini kapatırız. Bu da karışık tosttur. Yengen tost çeşitimiz vardır. Gene sucuk, kaşar ve artı turşu, mayonez, ketçapla ekmeğimizi kapatırız ve kızartırız.
Tutkuyla sevdiğimiz Ordu pidemizin hamurunu daha öncesinden yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra en az 1 saat, 1,5 saat aralığında dinlendiriyoruz.
Ordu pidemizin en önemli özelliği hamurunun ince açılmasıdır. Açmış olduğumuz hamurlarımızın içerisine yine daha önceden hazırladığımız kavrulmuş kıymamızı ilave ediyoruz. Daha sonra kenarlarını kapatıyoruz. Üzerine yumurta sürüyoruz. Tereyağlarımızı ilave edip fırınımıza atıyoruz. Fırınımızda birkaç dakika piştikten sonra eğer üzerine tercihe göre yumurta ilave edilecekse yumurtasını ilave ediyoruz. Tekrar fırınımıza atıyoruz. Toplam 6-7 dakika içinde pidemiz pişmiş
Kara pancar, kara lahana, her ikisini de deriz biz. Tarladan toplanır, güzelce yine seçilir. Sonra getirilir tahtada ince ince doğranır. Doğrandıktan sonra başka bir kaba alırız. Tencereye suyu koyarız. Suyu koyduktan sonra kaynamasını bekleriz. Su kaynar, böyle vakır vakır kaynar deriz ya, o şekilde kaynar. Kaynadıktan sonra pancarı yıkarız, suyunu sıkarız. Sıktıktan sonra da tencereye ilave ederiz. Belli bir zaman onun tekrar kaynamasını bekleriz. Püfür püfür böyle köpük köpük kaynayacak. Bu arada da pancar çorbasının yanında yenilen mısır ekmeğidir. Mısır ekmeğimizi mısır unundan yoğururuz. Kaba tekneye koyarız. Bekletiriz bir süre. Mayalandıktan sonra onu alırız. Fırınlı sobamızın kuzinesine tepsimize atıyoruz. Tepsi ısınıyor. Kızdıktan sonra bir miktar tereyağı ilave ediyoruz. Ondan sonra mayalanmış mısır ekmeği hamurunu tavaya koyuyoruz. 20-25 dakika kadar kontrol ederekten pişiriyoruz. Kızarıyor. Kızardıktan sonra alıyoruz kenara, soğumaya bırakıyoruz. Pancar çorbası kaynadıktan sonra ilk önce ona ince ince böyle taneleri ufalaya ufalaya mısır ununu ilave ediyoruz. Bu kıvamını ayarladıktan sonra baharat çeşitlerimiz var. Onları katıyoruz. Ve en önemlisi, olmazsa olmazı tereyağını, bolca yine tereyağını ilave ediyoruz. En sonunda tuzumuzu katıyoruz. Bu esnada çorbamız pişmiş oluyor, hazır oluyor. Sonra tabağa alıyoruz. Yanına da mısır ekmeğini alıyoruz. Tadına bakıyoruz. Afiyet olsun diyoruz.